Maşallah maşallah, birdenbire bastırdı. Mart'ın yirmi sekizi bugün. Vay maşallah, vay maşallah. Ne kadar güzel yağıyor. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi iki. Vatana millete hayırlı olsun inşallah. Maşallah maşallah. Ya Rabbi sen bereket ver. Ya Rabbi çok şükür. Bu nimeti her gün görmeyiz. Bu sene kar yağışları Mart'ta full maşallah. Vay maşallah, vay maşallah. Ya Rabbim bizi bereketsiz bırakma, rahmetsiz bırakma.